Merhaba arkadaşlar. Tahin sevenler için beş dakika içerisinde hazırlayabileceğiniz fındıklı tahinli kurabiye tarifi. Şimdi yapılışına geçelim. bir çay bardağı toz şeker, bir çay bardağı sıvıyağ, bir çay bardağı tahin, bir çay bardağı toz haline getirilmiş fındık, güzel gene çekilmiş. Güzel gene karıştıralım. bir su bardağı un katalım. Üzerine bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya. Bunları güzel gene karıştıralım. Bundan sonra elimizle karıştırmaya devam edelim. Yavaş yavaş un ilave ederek yoğurmaya devam edelim. Yumuşak bir hamur ol-, olacağı için kontrollü bir şekilde un koyacağız. Ben toplamda üç su bardağı un kullandım. Şimdi hamurumuz hazır. Dondurma kaşığıyla şekil vererek yağlı kağıt sermiş olduğumuz tepsimize dizelim. Şekilde bozulma olursa düzeltelim. Dondurma kaşığıyla yapmanız şart değil. Elinizde de istediğiniz şekli verebilirsiniz.
Önceden ısıtmış olduğumuz yüz seksen derece fırında pişirelim. Benim fırında yirmi beş dakikada pişti. Fırından fırına değişebilir. Fırından çıkarttıktan sonra biraz soğuması için bekleyelim. Yoksa hemen yumuşak olduğu için dağılır. Zaten kıyır kıyır bir kurabiye tarifi. beş dakika içerisinde çayın kahvenin yanına yapabileceğiniz çok hızlı bir kurabiye tarifi. Tahin sevenler için. Buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı unutmayınız.